Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu aleyhi ve ala alihi salaten tammeten zakiye. Ve sallallahu aleyhi ve ala alihi salaten yetbe'uha ravhun ve reyhan ve ya'kubuha mağfiretun ve ridvan. Ve sallallahu ala efdale men tâbe minhu'n nicar ve sema bihil fehar ve istenâret bi nûri cemînihil akmar ve tedâelet inde cûdi yemînihil gamâimu vel bihar. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin illezî bibâhiri âyâtih edâetil encâdu vel agvâr ve bi mucizâti âyâtihi netakal kitâb ve tevateretil ahbâr. Sallallahu aleyhi ve ala âlihi ve ashabihi ellezîne hâcerû linusretih ve nasaruhu fî hicretih fe ni'mel muhacirûn ve ni'mel ensâr. Salaten namiyeten daimeten ma secaat fi eykehel etyar. Da'afallahu aleyhi daime salavatih. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi tayyibinel kiram salaten mevsuleten daimetel ittisal bi devami zil celal vel ikram. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ellezî huve kutbul celale ve şemsun nübüvve ve risale vel hâdi mined-dalale vel munkizu minel cehale sallallahu aleyhi ve sellem salaten daimetel ittisal ve tevali müteakibeten bi teakubil eyyam vel leyali. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli eserinden okumalar programındayız. Bugünkü programımızda Kadı İyaz'ın şifasından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin geleceğe ait verdiği bazı haberleri ve bu haberlerin gerçekten verilen zamanlarda nasıl tahakkuk ettiği hususundaki tespitleri okumuş olacağız inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe bin Yeman radıyallahu anh'ın rivayetine göre şöyle demiştir.
Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı. Kıyamete kadar olacak ne varsa hepsini orada bir bir haber verdi. Bu bilgileri ezberleyen ezberledi, unutanlar da unuttu. Ashab-ı kiramdan olan arkadaşlarım bu haberi bilirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği olaylardan bir kısmını yaşadığımız zaman Resulullah'ın onu haber verdiğini de hemen hatırlarım. Bu tıpkı bir adamın uzakta bulunan bir tanıdığının yüzünü unutması, onu görünce de tanıyıvermesi gibi şeylerdir. Sonra Huzeyfe radıyallahu anh sözüne şöyle devam etti. Bilmiyorum, arkadaşlarım o bilgileri unuttular mı, yoksa fitneden korktukları için unutmuş gibi mi yapıyorlar? Vallahi Peygamber aleyhisselam o günden dünyanın sonuna kadar meydana gelecek üç yüzden fazla fitneye ön ayak olacak kimsenin adını, babasının adını, kabilesinin ismini haber vermiştir. Ebu Zer Gıfari de bu konuda şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce bir kuşun gökte nasıl kanat çırptığına varıncaya kadar her konuda bize bilgi vermiştir. Sahih hadislere dair kitaplar yazan diğer muhaddisler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ileride olacak şeylere dair ashabına haber verdiği hadisleri eserlerine almışlardır. Bunlar arasında Müslümanların düşmanlarını nasıl yenecekleri, Mekke'yi, Kudüs'ü, Yemen'i, Suriye'yi, Irak'ı fethedecekleri bilgileri de vardır. Önce Müslümanların düşmanlarını nasıl yeneceklerine dair Resul-i Ekrem Efendimizin ne buyurduğunu bir görelim. Ashab-ı kiramdan Habbab İbn Eret radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını başının altına yastık yapmış, Kabe'nin gölgesinde dinleniyordu. Ona müşriklerden gördüğümüz işkencelerden şikayette bulunduk. Ya Resulallah, bize yardım dilemeyecek, Allah'a bizim için dua etmeyecek misiniz dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Önceki ümmetler içinde bir mümin tutuklanır, kazılan bir çukura konulurdu. Sonra da bir testere ile başından aşağı ikiye biçilir, eti, kemiği demir tırmıklarla taranırdı. Fakat bütün bu yapılanlar onu dininden döndürmezdi.
Yemin ederim ki Allah mutlaka bu dini, bu İslam dinini hakim kılacaktır. Öylesine ki yalnız başına bir atlı Allah'tan ve sürüsüne kurt saldırmasından başka hiçbir şeyden endişe etmeksizin Yemen'deki Sana şehrinden Hadramut'a kadar emniyetle gidecektir. Ne var ki siz sabırlanıyorsunuz. Şimdi de Müslümanların Mekke'yi fethedeceklerine dair Cenab-ı Hakk'ın verdiği müjdeyi görelim. Hicretin altıncı yılında, yani miladi altı yüz yirmi sekiz, Mekke yakınlarındaki Hudeybiye mevkiinde Mekkelilerle yapılan Hudeybiye Anlaşması Müslümanlara yenilgi gibi görünmüş, onları çok üzmüştü. Hudeybiye'den Medine'ye dönerken nazil olan Fetih Suresinde Allah Teala Mekke'nin fethedileceğini şöyle müjdelemiştir. Ey Habibim, biz sana apaçık bir fetih yolunu açtık. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlayacak, üzerindeki nimetini tamama erdirecek, seni dosdoğru bir yola iletecektir. Ve şanlı, şerefli bir zaferle de sana yardım edecektir. Fetih Suresinin bir ve üçüncü ayetleri. Kudüs'ün fethine dair müjde de şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazvesinde çadırında dinlenirken Ashab-ı kiramdan Avf İbni Malik huzuruna girdi. Sohbet sırasında Fahri Cihan Efendimiz ona kıyamet kopmadan önce şu altı şeyin meydana geleceğini de haber verdi. Bir, benim vefatım. İki, Kudüs'ün fethi. Üç, koyun kırımı gibi sizi yakalayacak veda. Dört, malın çoğalması. Öyle ki bir adama yüz dinar verilse bile adam bundan memnun olmadığı gibi az verildi diye kızacaktır. Beş, her Arap'ın evine girecek bir fitne. Altı, Rumlarla yapacağınız barış anlaşmasından sonra düşmanlarınız anlaşmayı bozacak, seksen kumandanın bayrağı altında toplanacaklar ve her bayrağın altında on iki bin kişi olmak üzere bir milyona yakın bir kuvvetle size saldıracaklar. Bir de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'in, Suriye'nin, Irak'ın fethedileceğini ayrı ayrı haber verdikten sonra bu ülkeleri fetheden kimselerin Medine'ye geri döneceklerini, orada bulunan ailelerini, yakınlarını alıp bu ülkelere gideceklerini bildirmiş. Şayet onlar Medine'nin kendileri için ne kadar hayırlı bir yer olduğunu bilselerdi, oradan hiç ayrılmayacaklarını söylemiştir.
Peygamber Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi olmuş, Yemen onun sağlığında, Suriye ve Irak'ta Hazreti Ömer devrinde fethedilmiş, bir takım Müslümanlar oralardaki zenginliklerden faydalanmak için Medine'yi bırakıp o yerlere gitmişlerdir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına ileride olacak şöyle şöyle şeyleri de bildirmiştir. O, ileride bir kadının Hire'den yola çıkarak Mekke'ye kadar Allah'tan başka kimseden korkmadan güven içinde tek başına seyahat edebileceğini haber vermiştir. Ashab-ı kiramdan Adi bin Hatim'in haber verdiğine göre bir gün Fahri Alem Efendimizin huzuruna bir adam geldi. Yol kesen haydutlardan şikayette bulundu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Adi bin Hatim'e, "Adi, Hire'yi gördün mü?" diye sordu. O da, "Görmedim ama duydum" dedi. O zaman Efendimiz şöyle buyurdu. Eğer ömrün olursa Kabe'yi ziyaret etmek üzere Hire'den yola çıkan bir kadının Allah'tan başka kimseden korkmadan tek başına güven içinde seyahat ettiğini göreceksin. Yine Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye savaş açılacağını da bildirmiştir. Yezid devrinde Hicretin altmış üçüncü yılı, miladi altı yüz seksen üç, Medineliler Emevi yönetiminin haksız uygulamalarına karşı çıktılar ve Emevi kuvvetleriyle Harratül Vakım denilen yerde karşılaştılar. Harre vakası denilen bu savaşta üç yüz sahabe ile yedi yüz hafızın da öldürüldüğü, Hudeybiye ashabından kimsenin hayatta kalmadığı kaydedilmektedir. Ayrıca bu vakada Medinelilerin malları yağmalanmış, kadınlarına tecavüz edilmiş, bu tecavüzler yüzünden doğan çocuklara Evladül Harra denmiştir. Bu olay İbn Zübeyir dolayısıyla yapılan Mekke kuşatması, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi, Yezid devrinde meydana gelen en çirkin olaylardan biri kabul edilmiştir. Hayber fethedilmeden bir gün önce yarın Hayber Ali tarafından fethedilecektir buyurmuşlardır Allah'ın Resulü. İslam ümmetine Allah Teala'nın dünya nimetlerini ve zinetlerini açacağını da yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermişlerdir. Ashab-ı kiramdan Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere oturdu. Ashab-ı kiram da etrafını alınca şöyle buyurdu. Benden sonra size dünya nimetlerinin ve zinetlerinin açılmasından ve onlara gönlünüzü kaptırmanızdan korkuyorum.
İran Kisrası ile Bizans Kayseri'nin hazinelerini Müslümanların paylaşacaklarını da Efendimiz yine söylemişlerdi. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kayser ölünce artık başka Kayser olmayacaktır. Kisra ölünce de artık başka Kisra olmayacaktır. Canımı kudret eliyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki onların hazineleri Allah yolunda dağıtılacaktır. İmam Şafii bu hadisi artık Suriye'de Kayser'in, İran'da Kisra'nın hakimiyeti kalmayacaktır şeklinde açıklamıştır. Hadisin söylenmesinin sebebi de şudur. Ticaretle meşgul olan Mekkeliler İslamiyet'ten önce Suriye ve Irak'a ticaret seferleri yapıyorlardı. Müslüman olduktan sonra halkı başka dinlere mensup olan bu ülkelere bir daha gidemeyecekleri endişesine kapıldılar. Peygamber Efendimiz de onlara bu müjdeyi vererek korkularını giderdi. Nitekim bu ülkeler Hazreti Ömer devrinde İslam topraklarına katıldı. Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ümmeti arasında savaşların, fitnelerin, saltanat kavgalarının, ihtilafların ve bidat fırkalarının çıkacağını da bildirmişler. Bu konudaki pek çok hadisten şunları zikredebiliriz. Yararlı işler görmekte acele ediniz. Zira yakın bir gelecekte karanlık geceler gibi bir takım fitneler ortalığı kaplayacaktır. O zaman da insan mümin olarak sabahlar, kafir olarak akşamlar. Mümin olarak geceler, kafir olarak sabahlar, dinini küçük bir dünyalığa satar. Evet, bu hadis çok meşhur bir hadistir. Adeta günümüzün manzaralarını da anlatan bir hadistir. Ve bu hadis Müslim'in iman bahsinde, Tirmizi'nin fiten bahsinde, İbn-i Mace'nin ikame bahsinde yine zikrediliyor, kaynak olarak gösteriliyor bu kaynaklar. Pek yakında Müslümanın en hayırlı malı, dinini fitnelerden korumak için yanına alıp dağ başlarına, otlak yerlere gideceği koyun olacaktır. Evet, başka bir şey olmayacak, sadece koyunu olacaktır. Fitnelerden korunmak için. Yine benden önceki bütün peygamberlerin görevi ümmetlerini iyi olduğunu bildikleri şeye davet etmek, kötü olduğunu bildikleri şeylerden de onları sakındırmaktı. Ümmetinizin huzur ve sükûnu önce gelenler zamanındadır. Yine bu hadis-i şerif de Buhari'de zikrediliyor. Ümmetinizin huzur ve sükûnu önce gelenler zamanındadır.
Daha sonrakilerin başına çeşitli belalar, bilmediğiniz kötülükler gelecektir. Öyle fitneler çıkacak ki bu fitnelerin bir kısmı diğerinden daha hafif olacaktır. Yine öyle fitne ve kargaşa çıkacak ki onu gören mümin işte beni bu mahveder diyecektir. Sonra ortalık sakinleşecek, arkasından öyle müthiş bir fitne çıkacak ki mümin işte bundan kurtuluş yok diyecektir. Bu hadis-i şerif de yine Müslim'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de zikredilmekte. Yine Allah'ın Resulü buyuruyor, ben sizin dünya hırsıyla birbirinizle kapışmanızdan, birbirinizi katletmenizden, sizden öncekiler gibi helak olup gitmenizden korkuyorum. Benden sonra sağ kalıp uzunca bir hayat sürenler pek çok ihtilaflar görecekler. O zaman sizin üzerinize gerekli olan benim sünnetime, Hulefai Raşidi'nin sünnetine sarılmanızdır. Birbirinize iyiliği tavsiye edin. Kötülükten sakındırın. Ancak cimriliğe boyun eğildiğini, nefsani arzuların öne çıkarıldığını, dünyanın dine tercih edildiğini, fikir ve kanaat sahiplerinin ilahi emirleri bırakıp kendi görüşlerini beğendiğini gördüğünüz zaman başkalarını bırak, kendi başının çaresine bak, halkın alt tabakasından uzak dur. O zaman önünüzde öyle günler olacak ki o günlerde dinin buyruklarına uymak için gösterilecek sabır tıpkı avuçta kor tutmak gibi zor olacaktır. O günlerde dinin bir buyruğunu yapana sizden elli kişinin yaptığı ibadetin sevabı verilecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten bu geleceğe ait bu haberleri verirken sahabe-i kiram efendilerimiz bunların hemen yakın bir zamanda olacağını, gerçekleşeceğini belki düşünmüşlerdi. Ama aradan bin dört yüz yıl geçmiş olmasına rağmen Allah Resulü'nün bu uyarıları bizim de gündemimize girmekte değerli dinleyicilerim. Aşağı yukarı bunların benzerlerini bugünlerde de yaşıyoruz. İnsanlar böyle zamanlarda Efendimizin buyruğu veçile Allah'ın sünnetine sarılmayı, Hulefai Raşid'in sünnetine sarılmayı adeta kendilerine uzatılmış bir kurtuluş ipi olarak görmelidirler. Yine Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Müslümanların kendilerinden önceki ümmetlerin yolunu tutacağını da haber vermiştir.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki, bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz, elbette siz daha önceki ümmetlerin yoluna karışı karışına, arşını arşına uyacaksınız. Hatta onlar keler deliğine girseler, siz de arkalarından oraya girmeye çalışacaksınız buyurmuştu. Bunun üzerine bizler, ya Resulallah, o dediğin ümmetler Yahudilerler, Hristiyanlar mı diye sorduk da onlardan başka kim olacak buyurdu Allah'ın Resulü. Yani Hristiyanlar, Yahudiler bir keler deliğine girecek olsalar siz de İslami şahsiyetinizi kaybettiğiniz için sizler de oraya girecek hale geleceksiniz diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i güzin efendilerimizi uyarıyor. Tabi bu uyarılar asırlar ötesinde bizler için de çok önemli gerçekler ve hatırlatmalardır. Ümmetinin yetmiş üç fırkaya ayrılacağını, onlardan sadece birinin kurtulacağını da yine Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz bildirmişler. Bu konudaki bazı hadisler şöyle. Yahudiler yetmiş bir veya yetmiş iki fırkaya ayrıldılar. Hristiyanlar da yetmiş bir veya yetmiş iki fırkaya ayrıldılar. Ümmetim ise yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Şunu iyi biliniz ki, ehli kitaptan sizden önce gelenler yetmiş iki millete ayrılmışlardı. Şüphesiz bu ümmet yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan yetmiş ikisi cehennemde, biri de cennette olacaktır. O da ehli sünnet vel cemaattır. Fahri Kainat Efendimizin geleceğe dair verdiği diğer haberler de şöyledir. İleride Müslümanlar rahata kavuşacak, saçaklı halıları veya yataklarının dış yüzü olacaktır. Genç sahabesi Cabir İbni Abdullah evlendiği zaman Peygamber Efendimiz ona saçaklı halı veya yatağınızın dış yüzünü aldın mı diye sordu. Fakir bir sahabi olan Cabir, ya Resulallah biz onu nasıl alalım deyince de Nebi-i Muhterem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir bu ileride olacak buyurdu. İleride rahata kavuşacak olan Müslümanlar sabahleyin kıymetli bir elbise, akşamleyin de bir başka elbise giyeceklerdir. Önlerine yemek tabağının biri konup diğeri kaldırılacak. Kabe kumaşla örtüldüğü gibi onlar da evlerinin duvarlarını böyle şeylerle örtecekler. Resul-i Ekrem sözünü sonra şöyle tamamladı. Ve entümül yevm hayrun minküm yevmeizin.
Sizin bugünkü durumunuz o günkü durumunuzdan daha hayırlıdır. Ve entumul yevm hayrun minküm yevmeiz. Bir gün Peygamber Efendimiz ashab-ı kiramla otururken Musab İbni Umeyr çıka geldi. Üzerinde yamalı bir cübbeden başka bir şey yoktu. Onun bir zamanlar sahip olduğu refahla o günkü halini kıyaslayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başladı. Sonra şöyle buyurdu. Birinizin sabah bir elbise, akşam bir elbise giydiği, önüne bir yemek tabağı konup öteki kaldırıldığı, evlerinizin duvarları Kabe gibi örtüldüğü zaman ne yapacaksınız? Sahabiler, Ya Resulallah, o gün bugünkü halimizden daha iyi durumda oluruz. Geçimimiz sağlandığı için de kendimizi ibadete veririz deyince Allah'ın Resulü de şöyle buyurdu. Hayır, sizin bugünkü durumunuz o günkü durumunuzdan daha hayırlıdır. Peygamber Efendimizin bu son ifadesini bir başka hadisinde az olup da yeten rızık, çok olup da oyalayandan daha hayırlıdır diye dile getirmiştir. İleride rahata kavuşacak olan Müslümanlar gurur ve kibirle yürüdüğü, kendilerine Fars ve Rum kızları hizmet ettiği zaman Allah onları birbirine düşürecek, kötülerini iyilerin başına musallat edecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim kibirli bir eda ile yürüdüğü, kendilerine kral çocukları, Faris ve Rum evladı hizmet ettiği zaman şerlileri hayırlıların başına musallat edilecektir. Hazreti Osman ve Hazreti Ömer devirlerinde Rumların elinde bulunan Arap ülkeleri Fars diyarı fethedildikten, onların mülk ve serveti ele geçirildikten sonra İslam dünyasında kötüler söz sahibi olmaya başlamış. Bu kimseler önce Hazreti Osman'ı, daha sonra da Hazreti Ali'yi şehit etmişler. Emeviler yetmiş yıldan fazla bir süre yönetimi ele geçirmiş. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi başta olmak üzere de pek çok kötülükler yapmışlardır. Müslümanlar Moğollarla, Tatarlarla, Rumlarla savaşacaklardır. Peygamber Efendimiz Müslümanların Moğollarla savaşacakları konusunda da şöyle buyurmuştur. Siz Moğollarla savaşmadan kıyamet kopmayacak. Onlar küçük gözlü, kırmızı yüzlü, yassı burunlu, yüzleri deri üstüne deri kaplanmış gibi etlidirler. Siz keçeden yapılma çarık giyen kimselerle savaşmadan kıyamet kopmayacaktır. Tatar diye tercüme ettiğimiz huzur kelimesi Kürtlerin ve Türklerin bir soyu diye de yorumlanmıştır. Kisra ve Fars mülkü yok olacak, artık ne Kisra ne de Fars diyarı kalacaktır. Kayser de yok olacak, ondan sonra bir daha Kayser olmayacaktır. Peygamber Efendimiz o zamanlar Kayser denilen Bizans kralı ile Kisra denilen İran kralı hakkında da şöyle buyurmuştur. Kayser ölünce artık başka Kayser olmayacaktır. Kisra ölünce de artık başka Kisra olmayacaktır. Canımı kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki onların hazineleri Allah yolunda dağıtılacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şunları da bildirmiştir. Rumların mülkü kaybolmayıp kıyamete kadar devam edecektir. İran Kisrası Hüsrev Perviz, Resul-i Ekrem Efendimizin mektubunu aldığı zaman onu yırtıp parçaladığı, Fahri Alem Efendimiz de Allah da onun mülkünü paramparça atsın diye beddua ettiği için hem kendisi hem de mülk ve saltanatı yok olup gitmiş. Bizans kralı Heraklius ise Resulullah'ın mektubunu alınca saygılı davrandığı için Rum mülkü devam ede gelmiştir. İnsanların hayırlıları birbiri ardından göçüp gidecektir. Sevgili Efendimiz şöyle buyurmuş: Allah'ın salih kulları birbiri ardından ahirete göçer. Geride arpa ve hurmanın döküntüleri gibi değersiz kimseler kalır. Allah Teala da onlara hiç önem vermez. Zaman yaklaşacak, ilim ortadan kalkacak, fitneler çıkacak ve kargaşa başlayacaktır. Bunlar da yine Allah Resulü sevgili Peygamberimizin geleceğe ait verdiği haberler. Elbette ki Allah Resulü bu haberleri verirken Cenab-ı Hak onu vahiy ile teyit ettiğini asla unutmamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Allah Resulü'nün geleceğe ait verdiği haberlerin hepsi bir kısmı tahakkuk etmiş insanlar görmüştür. Belki bir kısmı da daha tahakkuk edeceği zamanlar vardır. Cenab-ı Hak bizi gelecekteki her türlü fitnelerden korusun. Allah Resulü'nün tebşir ettiği güzelliklerle de bizleri buluştursun aziz dinleyenlerim.